GameRoom TR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle işsiz işsiz oynadığım şu oyunları yapıyorum. Sesi copyrightlı kesin. Yani işsizlik ya. Böyle işsiz işsiz oyunlar. Alın oynayın. Güzel. Çok güzel oyunlar. Bu arada çok muazzam bir karakter yaptık. Görüldüğü üzere böyle bir koşu oyunu. Arı. Arı. Vıy vıy vıy. Aha. Headshot. Retro. Go. Hop. Hop çamur. Hop. Atlayamadım. Retro. Oh. Hop. Hop. Arılar. Her yerde arılar. Oo, bug yaptım. Arı firarda. Oy. Zombili. Hadi. Ne? Ah, düştüm. Bir daha oynayalım. Hop. Bu arada şarkı da güzel. Neyse arkadaşlar, ben bildiğiniz üzere bu serideki oyunları kısa tutuyorum. Yani fazla oynamıyorum. Yani adı üstünde işsizlik. Yani işsizlik sonucu çıkan oyunlar. Son bel atıyorum. Hadi hülo. Hop, epik hareket Türkiye. Hadi.
Musa, Musa, oğlum bak git yok. Hayır, öyle değildi. Musa, Musa, oğlum bak git Musa, kafanı kızdırma bana. Hayır dedi bana vursana. Oğlum bak git dedim ona. Yensin. İşte hatırlamadım. Eskiden çok modaydı o. Ah, neyse arkadaşlar, bugün bu kadar.